Merhaba, ben Doktor Özgür Özyılkan, Başkent Üniversitesi Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı Başkanı. Biz burada Başkent Üniversitesi'nde Adana Uygulama Araştırma Merkezi'nde yıllardır kanser hastalarımıza gerek tanıda gerek tedavide hizmet vermekteyiz. Erken teşhiste saptayacağınız küçük bir lezyon, bir nodül, oraya bir cerrahi uygulamakta daha fazla tedavilere gerek kalmadan tedavide önemli yollar kat edilebilmekte. Ancak geç dönemde başvurularda hastaların cerrahi şansı olmayabiliyor. Sadece tedavi, hatta hatta tedavi bile veremediğimiz durumlar söz konusu olabilmekte. Ve Başkent Onkoloji ekibi olarak erken tanı hayat kurtarır der. Bütün hastalarımıza sağlıklı günler dileriz. Teşekkür ederim.